Merhaba çiçeklerim. Bugün yine bir videoyla karşınızdayım. Yine bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yine bir video çekeceğim. Yani uzun zamandır istiyordunuz yine arkadaşlar. Yine ama video çekiyorum. Harika. Arkadaşlar bugün çok mutluyum. Çünkü arkadaşlar bugün Çünkü bugün arkadaşlar An Ankara'da her yer bembeyaz kar. Yani öyle öyle çiçekler açmış. Öyle neyse o videomuza geçelim. Of ya, çocuklara bir türlü bulamıyorum. Of, saydım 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 ama bulamıyorum şimdi. Aa, kafanın görünüyor. Ya sobe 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 sobe. Ben ablamın nerede olduğunu biliyorum anne. İyi, bana ne? Ya. Ama şöyle. O da mı yoksa bunun altından? Ben geldim. Hoş geldin kanka. Hmm, nerede bu? Ben uyuyacağım. Tamam uyu. Ay burnundan sümükler çıkıyor. <laughs> Arkadaşlar burnundan sümükler çıkıyor. Uf, nerede bu ablam? Uf, nerede ya bu? Bir de tuvalette arayayım. Sobe sobe sobe. Aa, nereden çıktın kız? Buradaydım. Hmm, tamam. Ya ben anne, abla, efendim. Abi ya bugün sinemaya gidebilir miyiz anne lütfen? Akşam mı? Evet. Kızım ama bugün hava yağmurlu. E şemsiyemizi alırız. Ablamla. Tamam peki gidelim hadi. Yay.
Hey teyze teyze hey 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 anne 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 anne. Anne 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 anne. Teyze. Of efendim çocuklar. Ay kızlar. Teyze sinemaya gidiyoruz hadi. Tamam. Tamam o zaman hazırlanın. Ben şunu giyeceğim. Sinemaya yakışır. Abla benim de üstümü giyeyim. Hangisini giyeceksin? Anne abla tacımı takacağım. Dur. Parfüm de sıkayım.
Telefonda geldim ben.
Hmm, mis gibi koktum. Ben de şu kafamdakini tak takayım.
Oğlum o kadar sıcak değil, tam yiyebilirsin artık.
Ben şu demirci şeyimi giyeceğim. Sana başka kıyafetler de alacağız zaten. Tamam. Gel hadi gidelim. Teyze siz de hazırlanın. Anne hazırlan hadi. Tamam. Hadi kanka hazırlanalım biz de. Ben şunu giyeceğim. Ben de şu. Ben ya da ben şunu giyeceğim. Tamam. Telefon. Telefonu aldım. Anahtarı da ben alayım. O zaman. Şeyleri çocukların çantasını hazırlayalım. Ben bunu aldım. Şunu şunu çıkartalım.
Bunlara bir şey göstermeyeceğim ya.
Ben şu kızımın eşyalarını, okul eşyalarını bu buraya koyayım. Anahtar. Yedek kıyafet de koy. Belki altına falan yapabilir. Tamam şunu koyuyorum. Arkadaşlar özür dilerim. Süleyman Talha var. Süleyman Talha ses çıkarıyor. Talhişko, Talhişko. Ben tablet alayım. Şu çocukların tabletlerini alalım. Kızım zaten diğer kızın şey yapmıyor. Zaten şey ama belki üstü ıslanabilir. Hani şey bir şeyler yiyecekler falan alacağız ya üstünü dökebilir. Tamam da onu da şunu alalım mı? Yine bunu alalım. Bu çok yakışıyor kızıma.
Yani.
Tamam onu da bunu aldım. Ay.
Tam şey olacak yani. Denk gelecek.
Hmm, başka ne alalım?
Başka başka şu şemsiyeyle alın, hani hani şey yağmurlu ya hava. Çocukların şemsiyesi bizim. Bizim şemsiyemizi giderken yaparız. Şimdi çocuklar çünkü ıslanmaz ya, şapkaları var ya, montları. Tamam. Tamam o zaman çantaya başka bir şey koymamıza gerek yok. Ya da oyuncak koyalım çünkü orada bir mola vereceğiz, oynarlar belki. Bunu koyamıyorum. O zaman birisine arabayı, birisine bunu. Tamam hadi gidelim artık. Aynen. Çocuklar hadi gidiyoruz. Tamam anne. Hadi çocuklar. Çocuklar bize şemsiye, biz şemsiye alacağız, o yüzden biz bizde dursun. Bizim şapkamız yok ya. Ama te, se, şey senin var. Ay anne. Tamam o zaman ben şunu tutayım ha böyle. Ben tutayım ha, hadi gidelim.
Konuyu halledemeden
Kızım aç şurayı. Çıkıt çıkıt çıkıt. Tamam bana ver, hadi gidelim. Gidelim.
Fark etmemiş. Atmadığını, atmadığını görünce fark ettim. Ben bunu açardım ya diyor.
benim de bir şey olması gerekiyordu.
Uf, ne kadar da çok sıra var.
Tamam anneciğim, biz de yemek yiyeceğiz.
Aynen.
Nasıl bari sıcak kullanayım işte ya. Sen tamam sıcak. Benim bebeğim. Ne oldu oğlum?
Yani sıcak kullanınca ama işte yağlar tutuyor o yüzden.
Hayır yani normal kullanımda da elimi yıkayacağım. <laughs> Direkt geliyor.
Ha, elini yıkayacağım da evet, o şeyinde olduğu zaman yok.
Ya be.
Ne yapayım?
Kadar koca. Koca bunlar da koca koca.
Sen bana para
Niye bari bir tane, biz bir tane mısır alacağız.
Vallahi yani. Ya bu hafta iki kilo mısır alalım. Şey pazar günü dediğim gibi yani pazar günü inşallah paramız olması gerekiyor. Efendim oğlum. Yarın yani yarın demeyeyim oğlum. Geldim geldim.
Patatesi bitirdin mi hemen? Ondan mı çağırdın? Anne.
Kızım sen şu çan çantayı taşı. Çünkü ben karşını tutayım. Tamam.
Kafana dikkat.
Bol tereyağını. Nerede koyayım hayatım?
Ay balkonda.
Al oğlum. Anne.
Getiriyorum.
Tamam.
Merhaba. Niye ben bir tane şundan istiyorum. Ben bir de bundan. Arkadaşlar iki dakika babam geldi de o yüzden e, bir şey yapacaktı sanırım. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın arkadaşlarım.